Geliyor.
Oo.
Evet hadi.
Bir tane geçeceğim. Oo.
Aman.
Taktın mı?
Kuyruk halatı, kuyruk halatı.
Kuyruk halatı abi ayağının altında.
Kuyruk halatı nerede?
Ayağının altında abi.
Allah.
İnçer abi. Altta. Efendim abi.
Ben takacağım.
Tekneyi alalım mı?
Ben takacağım.
Tekne dönüyor abi.
Nereden takacağız abi?
Teknenin dümeni şey.
Boşal. Boşal. Şunu tut istersen.
Ver sen bana.
Sen şunu tut. Ben takayım.
Ha.
Tekne boşta.
Ben aldım.
Hadi ben bu yanda oturdum.
Boşta. Boşta.
Kanca yedi kaçmaz artık değil mi?
Belli olmaz abi.
Sana kaçırdık ya. Evet yalanımız.
Çekeceğiz mi yukarı?
Bekle, çekmeyeceğiz.
He? Yok. Bir alıp karına tutalım ya.
Alalım tekne.
Ben şu an bittim.
Heh.
Tekneyi alayım mı?
Ya benim enerjim var sende.